Merhabalar Köy TV izleyicileri. Yeni bir Adım Adım Hayvancılık programımıza hoş geldiniz. Ben Doktor Veteriner Hekim Ahmet Mert. Bugün size Ceyhan'ın Sarımazı Mahallesi'nden sesleniyoruz. Küçük bir aile işletmesi, koyunculuk işletmesindeyiz. Öncelikle konuklarımızı bir dinleyelim, tanıtalım kendilerini.
Ben Ceyhan Sarımaz'dan Adem Otlu. Küçükbaş hayvancılığıyla uğraşıyoruz. İşte bu gördüğümüz gibi hayvanımız güdüyoruz, yemliyoruz.
Hı hı.
Geçimimiz bundan.
Burada yine sizin oğlunuz, bir genç kardeşimiz var.
Evet, bu da benim oğlum. Genç.
Bu gençleri gördükçe biz daha mutlu oluyoruz hayvancılıkta özellikle.
Evet. Ben Murat Otlu.
Hı hı.
Adana Ceyhan Sarımazı Mahallesi'nde ikamet ediyorum.
Hı hı.
Hayvancılık çok güzel bir şey.
Hı hı.
Ayrıyetten bakımı çok önemli.
Hı hı.
Titiz.
Dikkat etmek gerekiyor bakım için.
Aynen. Her şeyine dikkat etmek gerekiyor.
Evet Adem abi.
Evet.
Bu iş muhtemelen burası Yörük Köyü.
Yörük.
Yörük Köyü olduğu için muhtemelen burada ata dede işi var.
Aynen. Aynen.
Atadan dededen gelen bir iş mi bu?
Baba mesleği bu. Baba mesleği.
Baba mesleği.
Ben anamdan doğdum, doğalı içindeyim. Ha, anadan babadan.
Anneden babadan doğdun doğalı.
Ha, 7 kardeşim, 7'si 6'sı bıraktı. Ben içindeyim hala.
Sen sadece şu an hayvancılık yapan sen misin burada?
Tek benim.
Hı hı.
Yani bizim kabinede benim.
Hı hı.
Benden başka kimse kalmadı. Biz de son nesiliz.
Son nesil ama aktarıyorsun, ne güzel.
Evet, oğlana devir ediyorum ama evet.
Gençlere bu işi devrediyorsun.
Oğlana devrediyorum. Oğlan da yapar, yapmaz orasını bilmiyorum.
Hı hı.
Yaparım diyor. İnşallah yapar. Güzel bir meslek, güzel bir hayat.
Hı hı.
Yani zorluğu da var, kolaylığı da var.
Kolaylığı da var.
Evet, hepsi var.
Geçmişte yine atalarda koyun, keçi mi vardı, küçükbaş mı vardı?
Koyun da vardı, geçi de vardı. Ya eskiler daha güzeldi, bundan iyiydi ama tabii konar göçerlik vardı.
O zaman konar göçerlik de vardı değil mi?
Şimdi konup göçerci yok. O bitti.
Artık yerleşik hayata geçtiniz.
O yerleşik hayata geçti.
Hı hı.
Oturum bölgesi, evet, adamın evi burada, malı burada. Nereye gitsin adam, bir yere gidemiyor.
Hı.
Efendime söyledim, yani iyi, yani güzel bir meslek, güzel bir şey. Ha, yapabilene güzel, yapamazsa olmuyor.
Zor.
Anne, zor.
Şimdi küçükbaş işletmesinde burada baktığımızda ırk olarak İvesi görüyoruz, sarıbaş görüyoruz ama şimdi karma ırklar var.
Heh. Sarıbaş. Yani İvesi sarıbaş. Var.
Daha önce ata dede zamanında hangi ırklar vardı burada?
Aydınlıkçı derlerdi ona şey, karagöz koyunlar bu.
Evet, bizim Yörüklerin. Ha ha.
Sonrası gıcık derlerdi değil mi?
Gıcık koyunlar yani. Gıcık koyunlar vardı.
Aha.
Onlar gitti, bunlar geldi onun yerine işte.
Onlar neden gitti?
Onlar neden gitti? Ya yer yok. Adam bitti, yer yok.
Yani şimdi o tür koyunlar biraz mera isteyen koyunlar değil mi?
Arazi yok. Mera yoktu. Tabii ki mera.
Önüne koyduğunda keçi gibi peşinden koşturduğun hayvanlardı.
Ha, aynen. Aynen. Mera yoktu. Her taraf ekildi, biçiliyor, şöyle adamın oğlu işe gitti, iş sahası açıldı, işe gitti.
Hı hı. Hı hı.
O yönden şey oldu biraz.
O otlar kayboldu.
He.
Şimdi eskiden bu kadar ağaç yoktu herhalde değil mi?
Yok abi ağaç yok.
Daha çok mera vardı.
Mera çoğudu.
Hı hı.
Mera çoğudu eskiden.
Var mı köyün merası?
Mera var. Mera yani hiç meranın olup olmadan ondan iyi. Meramıza da tedavi eden çok oldu.
He, yani. Hı hı.
İçine girenler oldu.
Hı hı.
Ha, yani bilmiyorum nasıl bir şey yani. Hiç akıl almayacak bir şeyler var.
Ya,
Adam girdi içine sürdü. Bura, bura dedi. Meraya girmeyin.
yani merada biraz sıkıntı var.
Sıkıntı var. Çok sıkıntı var.
O yüzden biraz artık besleme, yemle besleme modeli var burada.
Ha işte yemine besliyoruz. Yemine besliyoruz.
Yemle besleme modeli olunca da
Ha gidemiyoruz. Meramız var ama yemine besliyoruz. Gidemiyoruz. Ya ne? 5-6 kişiyle gideceğim öyle gideceğim meraya. Biz meraya da giremiyoruz.
kaç hayvan var burada şimdi?
Burada 200 100 250 diye. O zaman 250 hayvan var.
250 hayvan var. 250 hayvan var.
He.
Şöyle baktığımızda işletmeye genelde koyunculuk işletmesinde çok maliyetli.
Maliyet tabii canım.
Böyle yapılara gerek yok. Hemen kendi evinizin etrafında şöyle bir çatılarla çevirmişsiniz.
He. Aynen aynen aynen. Ha. Ha, aynen.
Bir de bulunduğumuz ortamda havadar, güzel.
Güzel.
Şöyle de baktığımda karşıda gemileri gördüğümüze göre Boğaz nazırlı bir noktada hayvancılık yapıyorsun.
Aynen aynen aynen, aynen öyle. <laughs> Aynen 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 öyle.
Ne kadar güzel. Hem hayvanlar açısından, değil mi? Serin bir ortam, yeşil bir ortam.
Aynen öyle. He, çok güzel bir ortam. He. Ha, he.
Karşıya baktığımızda burada yalı gibi deniz.
Aynen öyle aynen. Akşam oldu mu ışıkları görünür geminin.
Aha, çok güzel bir ortamda hayvancılık yapıyorsun.
He. Çok güzel.
Beslemeyi nasıl yapıyorsun?
Ya besleme işte yem alıyoruz.
Neler veriyorsun hayvana?
Vallahi yaylım yok.
Yaylım var mı yine?
Eski yaylım yok.
Yani gün içinde bir yere götürdüğün, otlattırdığın
Ya otla diyorlar gezele diyoruz da yani bunun yağmur olmadığından ya şey yok, ot yok.
daha ot olmadı.
Ot yok, yemliyoruz. Şu anda yemliyoruz yani.
Yem ne veriyorsun peki?
Yem ne veriyoruz? Arpa veriyoruz, çiğit veriyoruz bunlarla.
Çiğit gördüm.
He.
Yukarıda narenciye gördüm.
He.
Narenciye bu sene biliyorsun çok para yapmayınca C vitamini değil mi?
Narenciye yarayıyor mala. C vitamini yapıyor. İyi yani.
C vitamini yapıyor.
He.
Özellikle hastalıklara karşı da vitamin kaynağı olduğu için o yönde desteği olur.
Bağırsakları siliyor canım. He. Aynen. Aynen.
Çiğit neden veriyorsun?
Çiğit kızgın tutuyor malı.
Hı hı.
Yani kışın iyi tutuyor, kızgın tutuyor. Süt için de iyi biraz. Sütlü de yapıyor.
Faydası oluyor.
Süt de yağlandırıyor.
Çiğitin içerisinde kabuğu var. Gördüğüm kadar şift dediğimiz.
Kabuk var. Çiğ, kendi çiğidi var.
Çiğitin kendi de var.
Pamuğu var. Bunlar yiyor yani.
Onlar yiyor.
Ha.
O zaman şöyle izleyicilerimize de Bu çiğit konusunda bir fikir verelim.
Ha. He.
Çiğit güzel, protein yönünde besleyici bir besin maddesi ama çiğitin de şöyle bir dezavantajı var Adem abi.
Ha.
Çiğitin içerisinde bir ham madde var. Gospol dediğimiz, özellikle gebe hayvanlarda yavru atmaya sebebiyet verebilen gospol dediğimiz bir problemimiz var.
Ha. Ha.
O yüzden çiğit verirken biraz dikkat etmemiz gerekiyor.
Aynen.
Özellikle gebe hayvanlara çok da çiğit verme tercihimiz değil.
Aynen. İşte ne?
Yani pamuk tohumu normalde küspe işlendiğinde o tür şeyler, zararlı maddeler elimine oluyor.
Aynen. He.
Ama ham çiğiti verdiğimiz zaman dediğim gibi düşüklere sebebiyet verebiliyor. Bazen böyle toplu şekilde işletmelerden bize düşük şikayeti geldiğinde hemen soruyoruz.
Aynen. Tabii canım.
Ne veriyorsun diye. O zaman senin buna biraz dikkat etmen gerekiyor.
Dikkat etmemiz gerek kardeş. Şimdi şöyle.
Şimdi içeride koçları da görüyorum.
Evet.
Koçları nereden alıyorsun?
Koçları Tigem'den aldım.
He?
Geçen sene, evvelki sene Tigem'den aldım.
Tigem'den hemen koçlar gelsin şöyle.
He. Aha geliyor.
Koçlara baktığımızda gerçekten de İvesi ırkının genel karakteristik özelliklerini taşıyor.
He.
Genelde İvesiler boynuzlu yapıya sahip.
Evet.
İvesi'nin en büyük özelliği sıcak iklimlere dayanıklı olması değil mi Adem abi?
Aynen. Aynen. Sıcağa çok dayanıyor.
Sıcağa çok dayanıyor.
Evet. Sıcağa geliyor.
Yine tek çok yavru yapmaz.
Yok yavru bir de.
İkizlik oranı düşük olur.
Çok düşük. He.
Yavruyu da iyi besler. Biraz süt oranı fazladır.
Aynen, aynen, aynen.
Şöyle baktığımızda boynuz yapısı, kafa yapısı, şu burun yapısı da değil mi?
Aynen öyle. Aynen.
Böyle biraz kavisli oluyor.
Evet, bunu yapacağım.
Damızlık alırken de bunlara dikkat ediyorsunuz.
Aynen buna dikkat edeceğim.
Şimdi kan yakınlığına dikkat ediyor musunuz? Yani o yüzden yıl ne kadar süre içerisinde böyle değişiklik yapıyorsunuz?
Yok valla onlara bakmıyoruz kardeş ya.
Dışarıdan koç katıyorsunuz.
Dışarıda kendi koşum işte kendimiz alıyoruz böyle atıyoruz.
Çünkü sürekli aynı içeride erkeği kullandığımızda bu önemli.
Yok bunu 2 senede bir değiştiririz.
Çünkü kan yakınlığı olur.
Aynen 2 senede bir değiştiririz.
Bu sefer ırk geriye gidebilir. Gayet de güzel hayvanlar.
Aynen.
Kaç kiloya kadar yükselebiliyor bu?
Evet. Bu 100 kilo 110 kiloyu buluyor.
110 kiloya kadar gidiyor.
Yani 110 kiloyu buluyor.
Sizin burada esas geliriniz
Hı.
kuzu satımı mı, kurbanlık mı, adaklık mı?
Kuzu, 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 kuzu satımı.
Kuzu mu satıyorsunuz? Ne zaman satıyorsunuz?
Kuzuyu Haziran, Mayıs, Haziran'da sadece Haziran, Mayıs o aralar satıyoruz.
Toplu mu satıyorsunuz?
Toplu satıyoruz.
Hı hı. Nasıl fiyatlar nasıl Adem abi?
Fiyatlar normal ya. Şimdi fiyatlar durumuna göre mesela sıkışkın oluyor. Bankaya borcumuz var hep.
Evet.
Bankanın günü geldi. Tabii canım.
Çiftçinin sıkışkın olmadığı bir zaman yok.
Bankaya borcum olduktan sonra mal çerez gibi gidiyor. Yani hamıkan yiyeyim.
Yani en güzel kuzu satışı hangi dönemler, böyle para kazanılacak dönemler? Kurban öncesi mi?
Ağustos ayıdır. Ağustos, Haziran, Ağustos ayıdır.
Ağustos ayı mı? Neden o aylar?
Ya şimdi mal kendini topluyor, mal kendini yetişmiş oluyor.
Yetişmiş mi oluyor? Hı hı.
Çektiğin zaman mal şey etmiyor kendine. Yani para da kazandırıyor ama şimdi hamıkan satıyor.
Güzel de gösteriyor.
Şimdi mesela o zaman kadar 15'e şimdi satarsın 8 milyara.
Hmm.
Borç geliyor çünkü sıkışıyorsun satacağım mecbur.
Sıkışkınlık dönemi.
Tabii canım şimdi öyle. O da öyle.
Hı hı.
Aynen.
Peki bunlarda böyle döl verimini arttırıcı, tutma oranını arttırıcı ekstra verdiğim bir şeyler var mı? Özellikle koç katımında flushing dediğimiz bir yöntem var.
Yok. Yok. Ya.
Flushing de gelmişken aktaralım. Özellikle koyunculuk işletmelerinde koç katımından bir ay öncesinde biz koçları ayırırız, onları ayrı besleriz.
Ha.
Özellikle arpa gibi böyle.
He.
Tamam mı? Protein değeri, besin değeri yüksek yemlerle içerisine de vitamin desteği de yaparız ki o hayvanlar koça kattığında daha etkili olur.
Ha. Onu yapıyoruz. Ha onu ha. Onu yap, o başıma geldi.
Hayvanları da o şekilde besleriz.
Aynen.
Bunlara dikkat etmemiz lazım.
Şimdi ne? Şimdi sofraya oturduk.
Evet.
Yemeği yedik. Tamam mı?
Hı hı.
Böğün yedim.
Hı hı.
Yarın öğlenden yemedim.
Hı hı.
Koça böğün verdin, yarın vermedin.
Hı hı.
Olmuyor. Bir koyunun, bir koçun, bir koyuna iki sefer hakkı vardır. Üç sefer hakkı yoktur.
Hı
Bak. Bir koçun, bir koyuna iki sefer hakkı vardır. Üçüncü boştur.
hı. Hı.
Aa, yem vermezsen ne olur? Boş, boş.
O zaman koç görevini yapamaz.
Ha, şimdi başımda 50, ya 60 tane kuzu oldu.
Hı hı. Hı hı.
Bak bir ay içinde 60 kuzu oldu.
Çok güzel.
Yem verdim.
Yem verdin, karşılığında aldın.
Bak bir ay yem verdim.
Hı hı.
Bir ay koça yem verdim. 60 kuzu oldu. Bir ay sonra yemi terk ettim. Durdu.
Hı
Vitamin yok. Durdu ya. Gerçek yani bu gerçek.
hı.
Gerisi duruyor.
Hı hı.
Bu ayın sonunda başlayacak gerisi.
Tekrar başlayacağım.
Aynen öyle.
Şimdi hastalıklar yönünde özellikle İves koyunu biliyorsun hastalıklara daha dirençli.
Heh. Aynen. Dirençli. Bak çiçeğe dayanıyor.
Bunların yanında aşılama olarak çiçek dedin.
Hı. Hı.
Neler yapıyorsunuz?
Çiçeğe aşısını vuruyoruz. Çiçek aşısı var. Onu vuruyoruz.
Hı hı.
Efendime söyledim.
Şap yine son zamanlarda fazla görülüyor.
Şabı o şey vuruyor. İlçe tarım gelip vuruyor.
Şapı ilçe tarım yapıyor.
O yapıyor.
Hı hı.
Çelertmesini de biz vur kendimiz vuruyoruz.
Çelerme çok önemli.
Evet, çelertmeye vuruyor. Mesela
Çelermeyi yapıyor musun? Yılda kaç defa yapıyorsun?
4 sefer.
4 sefer.
4 sefer yapıyor.
4 sefer tekrarlıyorsun.
Aynen 4 sefer.
Hı hı. Kuzulara özellikle 2 defa rapelli yapılan bir yöntem.
Kuzuya 2 vurdum şimdi. Koyuna da 2'yi vurdum.
Tabii.
2 daha vuracağım.
Hı hı.
Harmanda başlayacağım şimdi. Bu kışlığı vurduk.
Hı hı.
Bir de harmanda vurdum mu tamam iki sefer 21 gün ara ara.
20 gün arayla tekrarlıyorsun.
He. Aynen öyle diyoruz. Uygulayız.
Aha. Şimdi şöyle baktığımızda biraz farklı şeyler var. Karabaşlar var.
Var.
Bunların özelliği nedir abi? Bunlar nereden gelme?
Ya bunlar işte melez, Kırkan koyunu diyorlar.
Kırıkan koyunu mu?
Kırkan.
Hı hı.
Kırkan'dan işte oradan gelme. Süde yemiş, ala koymuşlar. Süde yemiş, cinsi yemiş.
He, sütü iyiymiş. Cinsi iyi.
Ha.
Yine bazen şeyler de var arada.
Hı.
Bunların atasında sakızlık var mı?
Var.
Hı hı.
Var, atasında sakızlık var.
Sakızlık da var değil mi?
Aynen aha bak şu mesela sakız, ana, ya anasından geliyor.
Evet.
Şu da sakız.
Hı.
Şu da sakız kırması bak aha. Görüyor musun? Çiğ olan.
Evet. Kendini belli. Onların ikizlik oranı biraz daha fazladır değil mi?
Fazla canım, aya fazla onların ikiz oranı fazla. Aha şu koyun ekiz mesela.
Şimdi evet.
Ekiz doğuracak o.
Şu koyun boynu karaşı ikiz doğuracak belli yani.
Hmm. Adem abi, bunlarda süt falan elde ediyor musun?
He.
Bunlara sütçü karakteri de var.
Yok baba, süt elde ederiz de sağmıyoruz.
Aha.
He, hiç uğraşmıyoruz, kuzu emiyor.
Uğraşamıyoruz diyorsun. Yoksa bunların güzel de yoğurtları, peynirleri olur.
Bir yoğurt. Ha, yoğurtluğunu alıp yiyiz ya. Yoğurtluğumuzu alıyoruz kendimiz.
Yoğurdunu alıyorsunuz.
Gerisini emiyor, kuzu emiyor, koyun emiyor işte. Kuzu emiyor.
Şöyle baktığımızda gayet hayvanlar sağlıklı görünüyor. Yine bunlarda en büyük problemlerden birisi şurada gördüğümüzde burun üstünde kellik dediğimiz.
Ha, bu var.
Özellikle uyuz problemi çok oluyor.
He.
Buna yönelik yaptığınız bir şey var mı?
Buna yönelik o ilaç var ama ismi aklımda değil şimdi.
Hı hı. Yani şöyle ivermektin grubu, doramektin grubu dediğimiz bazı ilaçlar var.
He. Aynen o damla damla.
Bunlardan mutlaka kullanmamız gerekiyor düzenli olarak.
Aynen aynen. Aynen ondan kullanıyoruz.
Düzenli bunları yaptığımız takdirde bu tür problemler olmaz.
He.
Yine bunlarda bir problem de vitamin mineral eksikliği Adem abi.
Vardır.
Özellikle bazen görüyorum hayvanların sırtlarında tüy çekimleri var.
Var.
Bu da vitamin mineral eksikliğinden oluyor.
Aynen var o.
O yüzden burada mutlaka bir tuzdur, yalama taşıdır, doğal tuzlar var biliyorsun.
O benim de dikkatimi çekiyor. Aynen. Ya işte tuzu verdim bunu yapıyor.
Onlardan da verebilirsin. Hı hı.
Şunu yapıyor.
Hı hı. Ne yapıyor?
Şunu yapıyor. Şu koyunun burnakını yapıyor tuzu verdim.
Çok tuz verirsin.
Aynen.
Neden?
İşte bilmiyorum işte.
Ya belki senin öğlene geliyordur ama
Benim ölüme kaya tuzu veriyoruz biz.
kaya tuzu hayvanlar yesin, alsın, vitamindir, mineraldir, destekler.
Ha. Ha.
Kaç öğün besliyorsun günlük?
Günlük 2 öğün. Sabah akşam.
2 öğün yetiyor mu?
Yetiyor.
Hı hı.
Buna yetiyor. Yani yem oranı ya 4 sefer bile değil.
Yaylımada giderse öğlenleri gidiyor.
Ya öğlenleri gidiyor gene yem yiyor. Gene aynı.
Adem abi, burası Sarımazı Mahallesi.
Evet. Evet.
Sarımazı Mahallesi'nin etrafı şuradan da gördüğümüz zaman Körfez bölgesi. Özellikle gençlerin şu an yöneldiği nokta böyle sigortalı bir iş.
Aynen öyle. Tabii canım.
Köyde geçmişteki hayvancılık sayısı ne durumda?
Hayvancı yok köyde.
Yani azaldı mı eskisine göre, ne durumda?
Azaldı. Çok azaldı. Çok.
Hı hı.
Hayvancı yok ki.
Bu hayvancılığı burada tekrardan eski haline nasıl getireceğiz?
Vallahi
Neler diyorsun bu konuda? Gencimizi de çağıralım, gel bakalım.
gençler yapacak şimdi.
Yani şimdi çok genç görmüyoruz ama işletmede böyle gençleri de gördüğümüz zaman onlara söz verelim.
He. Gençler yapacak kardeş onu.
Evet gencim, seni buradaki fabrikalardan alıkoyan neydi? Sen de gidip fabrikada sigortalı bir işte çalışabilirdin.
Çalışabilirdim.
Neden bu işi tercih ettin?
İstemedim.
Neden?
Yani yapamazdım.
Hı hı.
Hayvancılığı daha çok seviyorum. Kendi işim.
Evet.
Babadan beri gördüğüm.
Kendi işin değil mi?
Aynen.
Şimdi bir fabrikada çalışıyor olsan sabah 8'de, bugün çok soğuktu yani.
He.
Bu soğukta gideceksin.
8 saat orada çalışırsam aylık 25 bin liraya.
Akşamı bekleyeceksin. Aylık stabil. Şimdi aylık 25 bin lira dedin.
Evet, tabii.
Şu an şurada iki koyun parası değil mi?
Bir koyun parası.
Aynen öyle.
Bir koyun parası. Doğru söylüyorum. Bir koyun parası. Bir koyun için bir ay boyunca gece gündüz çalışacaksın.
Ha. Aynen öyle.
Aynen öyle.
Yani bir genç olarak şurada bir koyun, 12 tane koyun olsa senin yıllık asgari ücretten kazanacağın parayı sen burada rahatlıkla kazanıyorsun.
Kazanacağım parayı. Kazanıyor.
Hı hı.
Artı Daha çok gelir elde ediyor.
Geliri nasıl?
Geliri güzel.
Yani baba var burada, bir aile var.
Evet.
İki aileyi de memnun ediyor mu burada? Bunun geliri.
Memnun ediyor. Güzel.
Memnun olmak için de kaç adet koyunla bu işi devam ettirmek lazım? Yani iki aile ya da bir aileyi. Kaç tane koyun olursa bir ayın 100 hayvan.
Bir aileye 100 tane hayvan yeter. He.
100 hayvanın geliri rahatlıkla yeter.
Rahatlıkla yeter.
Yılda kaç yavru alabiliriz 100 koyundan?
80 maksimum.
Maksimum yani ikizlik oranı olmayan bu gibi koyunlardan 80 yavru.
80 alırsın. Evet.
Bugün 80 yavruyu toplu olarak sattığımızda kaçtan satarız?
80 yavru. 800 bin.
800 bin.
Aynen.
800 bin civarı.
Asgari ücretli bir işe gitsek 22 bin 30 bin oldu desek
Evet.
30 bin ya.
12 ay 260 300 bin.
ne yapar abi yılda? 360 bin lira.
Evet.
360 bin.
Burada 800 bin alıyoruz.
400.
Aynen.
Burada 600 bin.
İki katı. Bu 200 koyunu da 200 de yapabiliriz.
Yapar canım havada.
Sınır yok yani.
Yaparsın evet. Tabii.
Aynen yapar.
Sınır yok.
İmkanları
Aynen.
Yani o yüzden aslında gençlerin buna biraz daha eğilmesi lazım.
gelmedikten sonra. İşletmemizi de genişletiyoruz bu arada.
Bu arada kaç metrekare bir kapalı alanımız var işletmede?
Komple değil.
550.
550. Genişletiyor derken ne tarafa doğru genişletiyoruz?
Şu arka tarafa doğru genişletiyor.
Daha uzatacak mısınız?
Uzatacağız.
Ne yapacaksın orada? Ne besleyeceksin? Yine sayıyı mı arttıracaksın?
Oraya biraz daha sayıyı arttıracağız. Biraz büyük baş alacağız.
Büyükbaşa dönecek misin?
Döneceğiz yavaş yavaş.
Neden büyükbaşa döneceksin? Bu işletme koyun tek başına yetmiyor mu?
Koyunda biraz yer arazi sıkıntısı olduğundan dolayı koyun sayısının birazını oraya
Evet, koyunda
Meradan dolayı.
arttıracağız yani.
yani koyunun bir defa yaylım için bir meraya ihtiyacı var.
Aynen.
Aynen.
Büyük başta bağla dursun.
Büyükbaşta ne düşünüyorsun?
Tosun düşünüyorum ya.
Besi düşünüyorsun değil mi?
Evet, besi.
Besicilik yapmayı düşünüyorsun.
Aynen öyle.
Ekstra burada alım satım tüccarlığını yapıyor musun bu işin?
Yapıyorum, onu da yapıyorum.
Ne yapıyorsun?
Erkek toklu üzerine yapıyorum onu.
Pazarlardan alıp satıyor musun?
Pazarlardan değil de şahıslardan alıyor.
Şahıslardan alıyorsun.
Aynen.
Sonra onu pazarlıyor musun?
Aynen.
Hı hı.
İhtiyaç olana veriyor.
Şimdi yeri gelmişken onu da söyleyelim. Sabah yine bir işletmede şeyden bahsettik.
Evet.
Hayvan hareketlerinde hastalığın taşınmasından bahsettik. Sen bu işin tüccarlığını yapıyorsan bu işletmeye getirdiğin hasta bir hayvanda buradaki hayvanları risk altına sokmuyor musun?
Evet.
Katmıyor içine.
Heh.
İçine katmıyorum.
Ne yapıyorsun?
Ayrı bir yere katıyor.
Karantina dediğimiz.
Evet. Evet aynen öyle.
Karantinaya katıyorum.
Tamam.
Orada satılırsa satılıyor, satılmazsa kalıyor.
Ne kadar tutuyorsun orada?
Orada maksimum 15 gün kalıyor.
Karıştırma. 15 gün karantinada. Ondan sonra satılmazsa bunların içine mi karıştırıyorsun?
Yok katılıyor.
Yok, içine yine karıştırdım yok, orada bekliyor.
Hiç karıştırıyor.
Yine karıştırmıyorsun.
Aynen.
Aha.
Oraya katmıyoruz.
Satılacak olanları şey etmiyorum yani, aktarmıyorum.
Buraya katmıyoruz.
Katmıyorsun. Beslemede bu hayvanlara yine döndüğümüzde bir rasyon bilginiz var mı? Neye göre besliyorsunuz? Ata dede şeyine göre mi besliyorsunuz?
Ata dede şeyine göre.
Ata dede düzenine göre mi?
Ata dede usulüne gene gidiyorlar da.
Aynen öyle.
Aha, sen bir gençsin.
Olmuyor.
Sen biraz daha böyle bilimsel yaklaşman lazım bu konuya.
He. Ben biraz işte girişimci olduğumdan dolayı
Evet. Aha.
Bu bizden iyi.
Ne yapıyorsun? Yani evet, akıllı teknede kuzulara.
Akıllı tekne aldım şimdi. Kuzulara. Onları kullanıyorum.
Tamam.
Yemini dolduruyorum. Hiç ellemiyorum zaten.
Kesif yem veriyor musun? Hazır yem dediğimiz fabrika yemi.
Fabrika yemi kullanıyorum.
Fabrika yemi kullanıyorsun kuzu besleme açısından.
Evet. Evet. Fabrika yemi, kuzu büyütme, süt.
Peki kurbanlık işiniz var mı burada?
Kurbanlık işi de yapıyoruz.
Hmm.
Alacak, gelecek. Kurbanlık da gelir.
Nasıl kurbanlık bu sene nasıl olur? Fiyatlar ne durumda şu an?
40 bin lira olur.
Bir koyun 40 bin lira olur mu?
Olur.
Bir koyun 40 bin. Şu an ne kadar alınıyor?
Şu an 20 bin lira.
Şu an 20 binden alınıyor. Beslenecek.
Evet.
Aynen.
Bakılacak. Belki bir 10 bin lira harcanacak. 30 bine mal olacak.
Aynen aynen.
Aynen.
Bunu da siz 40 bin liraya satacaksınız değil mi?
30-35.
Aynen öyle.
Aha.
Aynen.
Evet.
40 bin dedik tane fiyatına da bunu kesemeyenler de var.
Aha. Tabii kesemeyenler de var.
Genelde bağış yapıyorlar.
Aha.
Bağışın da şimdi millet nereye gittiğini bilmiyoruz diyor. Ne olduğunu bilmiyoruz diyor.
Evet.
Açıkçası adam yapmış olarak görünüyor ama
Ama onun sevabı oluyor mu acaba, değil mi?
aynen o niyetle gönderiyorum diyor adam.
Çünkü koyun fiyatları böyle yükseldiğinde 40 bin lira olduğu gibi rakamlarda şu an yurt dışında kesimler daha da artıyor.
Evet. Evet. Bu
Bu da bir yönden bizim üreticimize de zarar veriyor aslında, değil mi?
üreticimize zarar veriyor.
Üreticimize de zarar veriyor.
Ayrıyetten üreticimize destek gelmediği için üreticimiz bu yüzden yüksek fiyatlara satmak zorunda kalıyor.
Satmak zorunda. O zaman bir genç olarak senin devletimizden olsun böyle beklentin nedir? Burada bu işi yapıyorsun, fabrikaya gitmemişsin.
Evet.
Hiçbir genç baba ocağında durmazken, bu işi yapmazken sen bu işi de yapıyorsun.
Evet.
Bu işi yapmanın, desteklemenin nasıl bir yol olabilir?
Bu işi desteklemenin şöyle bir yolu olabilir. Dışarıya bağış yapılıyor. Millet şimdi bugün bir tane ise yeni sene 3 tane dediğinden.
Hı hı. Hı hı.
Bunun önünü kapatacak.
Hı hı.
Üreticiden almaya bakacak.
Hı hı.
Dışarıdan hayvan getirimi yapmayacak.
Yani ithalatın da bir önüne geçmek, ithalatın önüne geçmek için de biraz
İthalatın önüne geçecek. Aynen.
Zor.
üreticiyi desteklemek gerekiyor. Hayvan üretimini teşvik etmek gerekiyor.
Aynen. Aynen. Fiyatlar o zaman yerini bulur yani.
Yerini bulur.
Yem de olsun, hayvan da olsun.
Devletimiz ne yapabilir burada? Nasıl bir destek yapabilir? Gençlere özellikle yaptığı destekler var. Ne yaparsa daha iyi olur.
Şimdi destekleri hala devam ediyor.
Hı hı.
Hayvan dağıtımı yapıyor.
Hı hı.
Fakat anlayan da yapmak istiyor, anlamayan da yapmak istiyor.
Bu çok önemli.
Bu çok önemli.
Aynen.
Adam yarın zarar etse bu destek seneye gelmez mesela.
Yani destek bu sefer yerini bulmamış oluyor.
Anlayan da anlayamayan.
O yüzden şöyle bir model yapılabilir mi?
Aynen destek.
Hayvancılığa ilk defa girecek arkadaşlar.
Evet.
Öncelikle devlet bir okulunu kursa, bu işin okulda var mı?
Var zaten. Kursu, çobanlık kursu var.
Çobanlık kursu var.
Aynen.
Bir yıl, 2 yıl bunu denetlese, o kişinin tamam bu eğitimi almış, bu işi yapabilir deyip daha sonra onu desteklese.
Evet. Evet. Şu an aynı sistem var zaten.
Hı hı.
Ama adam Nasıl diyeyim? Yerim var diyor.
Hı hı.
Hayvan yapmak istiyorum diyor.
Hı hı.
Gidiyor dışarıdan alıyor bu sefer.
Hı hı.
Yapamıyor.
Yapamıyor. Kredi de yerini bulmuyor.
Yapamayınca da
Aynen.
kredi de yerini bulmuyor. Adam zararına geri veriyor yani.
Zararına geri satıyor.
Aynen.
Çok öyle adam.
Çok
O yüzden bu iş nedir? Böyle bir heves işi değildir.
heves işi değil.
Yani bu işe girmeden önce o şahsın hayvanları sevmesi gerekiyor.
Aynen.
Şuradaki kokuyu, ne dedin Adem abi? Bu koku olmadan ben yaşayamam diyorsun değil mi?
Bu koku olmazsa biz yaşayamayız. Yok aga yok, yaşayamayız.
Bu kokuyu alması gerekiyor. Bu kokuya alışkın olması gerekiyor.
Tamam mı? Görürsen bu kokuyu alacaksın.
Adem abi, ağır ağır programımızın sonuna doğru da geliyoruz.
Toparlayacağız.
Artık şöyle sana konuyu verelim. Böyle içini dök.
İçimizi döküp.
Bize böyle ne yapılırsa daha iyi olur, neler yapılmalı, yaşadığın sıkıntılar varsa şöyle bir anlat bakalım.
Valla yaşadığımız sıkıntı meramız söz konusu.
Evet.
Merada sıkıntı çok.
Hı hı.
Meramızda yani meramızın biraz genişletilmesi istiyoruz.
Hı hı.
Yerimiz yok. Yani meramız var ama gidecek bir yerimiz yok. Geçecek bir yolumuz yok.
Hı hı.
Efendime söylediğim yerimiz dar. İçinden işgalciler var.
Evet. Hı hı.
Efendime söylediğim var yani sıkıntımız meramızda çok. Meraya gidemiyoruz.
Hı hı.
Şöyle dört kişi geçsen koyunu güdemeyiz. Yani dört kişiden koyunu güdemem merada. Öteki ağaç dikti, beriki ekti, be öteki sürdü. Olmuyor yani. Milletin de kötü olmak istemiyoruz.
Hı hı.
Yani sağlık içine kattık. Cebimize çöküyoruz, cebimizden.
Yaşadığın sıkıntılar yemle ilgili sıkıntılar.
Yem çok, yem sıkıntımız çok.
Yem maliyetinden dolayı maliyet yüksek.
Maliyet çok. Yem çok kardeş, yem sıkıntımız çok.
Hı hı.
Efendime söyledim işte.
Hastalıklarla ilgili sıkıntılar var mı?
Hastalık da var. Yem, hastalığımız da oluyor.
Hı hı.
Hastalığı gene önleyiz iyi kötü.
Hı hı.
Veteriner arkadaşları şey diyoruz işte çağırıyoruz, onlar geliyor, önlüyoruz.
Hı hı. Hı.
İşte yer konumuz, meramızda su yok. Bir suyun gelmesini isteriz.
Yani o zaman aslında mera var diyorsun ama mera işgal edildiği için
Mera var ama öyle mera yani. Ya işgal edildiği için bir de ya mera değil yani. Bu dere mera vasfını kaybetmiş.
mera vasfını kaybetmiş. O yüzden
Ekilmiyor. Ektirmeleri lazım.
güzel bir proje yapılıp, değil mi?
Aynen aynen. Projeli bir mera olsa daha güzel olur.
Meralı olsa daha güzel olur. Meraların içine su da yapılabilir. Su da çekilebilir hayvanların beslenmesi için.
Aynen su yok. Suyumuz yok. Merada su yok.
Aha.
Efendime söyledim mera ekilmiyor. Yabani otlar çıktı. Yani hayvanı yemeyecek otlar var içinde.
Hı hı.
Onda bir hayvana gerek olmadan biz gitmiyoruz. Yani sürülmesi lazım.
Problem yaşıyorsunuz.
Ekilmesi lazım. Olur yani sürülse otumuz olur. Ot da olur. Her şey olur ama devletimiz, ben uğraştım bununla.
Hı hı.
Mera komisyonuna da gittim. Yasak diyor adam, bir şey diyemiyor. Geri dönüp gelip gidiyoruz yani. Olay ha.
O yüzden kendini biraz yalnız mı hissediyor bu konuda?
Şu yalnız mı kardeş? Yalnız. Bu malcının ezelden yalnızlığı var.
Evet.
Malcının ezelden yalnızlığı var. Bu şu mesleğe Ezelden beri vardır bu.
Hı hı.
Yani çekememezlik yani.
Ya bu
İki sürü çoban olsun. O ona der ki ya senin arkandan kuyu kazar başka yerde.
hı.
Atıyorum senin yanına varsa ya işte adam şunu yaptı, adam bunu yaptı. Hiç, yani bu mesleğin iyi bir tarafı yok yani. Karanlık pencerenin öbür türünden.
Öbür türünde de sıkıntıları var.
He, öbür tarafta iyi bir tarafı yok. Ama kendine doğru pencereye döndürürsen güzel şeyleri var.
Evet. Adem abi peki bu işten para kazanmak için burada senin oğlan da var.
Hı. Aynen.
Bu işi yapıyor. Gençlere tavsiyen nedir?
Yapsınlar gençlere.
Özellikle küçükbaş hayvancılıkta nelere dikkat etsinler?
Gençlerimiz yapsın arkadaş. Çok güzel bir meslek.
Hı hı.
Kursunlar, sistemli ahırını kursun, yerini yap, yemini varsa kendine güveniyorsa yapsın bunu.
Hı hı.
Ha, elin içinde çok iyi, 1000 tabak iyi.
Önemli olan bu zaten.
Bu, 1000 tabak iyi.
Hı hı.
24 saat evde de olabilir, 24 saat dağda da olabilir. Bu öyle.
İlla ki meraya gidip yayma peşinde de olmaya gerek yok.
Tabii canım illa ben bunu yemleyeceğim diye de bir şey yok. Aynen. Ben bunu gezelendirsen spor amaçlı gidersin. Ben bunu böyle işim var kapatırsan yemi dökersin gidersin. İşini görürsün.
Senin gibi de baba oğul olursa, birbirini desteklerse
Oo, doyum olmaz ya. Doyum olmaz.
sürekli de başında olmak zorunda da kalmazsın.
Aynen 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 aynen.
Evet.
Aynen öyle. Sıkıntı yok.
Evet. Adem abi gerçekten de seni tebrik ediyorum. Gencimi de alalım buraya.
Ha. Buna çalışıyoruz.
Böyle bir işletmeyi babadan devraldın, atadan devraldın ve evlada devrettin.
He. Tabii canım ya. Aynen öyle ettim.
Evladı da yanında tutuyorsun.
Aynen yanımda.
Gayet girişimcilik yönü de var, işletmeyi büyütme yönü de var.
Var, var. Var, hepsi var şükür.
Evet, programımızın sonuna geldik.
He.
Gençlere senin tavsiyeni alalım şöyle bir izleyicilerimize bakarak.
Gençlere tavsiyem yapsınlar. Sistemine uygun yapsınlar. Bugün 5 liraya alıp yarın 10 liraya satacağını düşünmesinler. Zarar etmesinler.
Zarar da var, kârı da var.
Yani plan ve projeyi aldım 100 tane koyun.
<laughs>
Az önce dedik 800 bin lira yaptı. Öyle değil tabii ki.
He, öyle değil canım, öyle değil.
Aynen öyle.
Bunun kuru kuru maliyetleri de var.
Tabii.
Var, var canım içinde var.
Yem masrafı, veteriner masrafı.
Hastalıkları var. Sıkıntıları var.
He.
Birkaç yıl bir imekleme dönemi var. Yani bir çocuk
Tabii var canım.
Aynen öyle.
bile yürümeden önce emekliyor.
Aynen, aynen, aynen.
Onlar da dikkat etmeleri gerekiyor.
Ben 20 yıldan beri içindeyim mesela bu işin.
Ama bir fabrikada gidip de asgari ücrete akşama kadar bir yerde bir patronun altında
Evet. Çalış.
Emir
çalışmasından iyidir.
Tabii yani.
altı yok yani, emir altı yok.
Evet.
Kendi fabrikam, kendi şeyim, işletmem.
Hı hı. Kendi işletmen.
Aynen.
Daha da iyi olacağına da umuyum yani.
Yani o daha da iyi olur inşallah.
Daha da iyi olacağına umuyum yani.
Evet sevgili izleyiciler.
Diyeceğim bu kadar.
Bugün Adem abimin işletmesindeydik. Arkamızda Boğaz'a nazır bir işletmeden size yayın yaptık. Yeni bir programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkta kalın, üretimde kalın.